Merhaba arkadaşlar. Ben Karabey Durna. Sizlere bir bitkiyi tanıtacağım. Herkesin bilmiş olduğu bitki ama bunu daha önce gör, birçoğunuz görmemişsinizdir. Bu gördüğünüz pamuksu uçuşan şeyler bizim bildiğimiz yemlik. Yemliğin tohumlanmış halidir. Böyle çiçek açar. Sarı çiçek. Ayçiçeğine benzer. Daha sonra büzer. Büzüştükten sonra bu şekilde uçuşacak şekilde köpük şeklinde olur. Bu görmüş olduğunuz yemlik. Bakın tohuma kaçmış. Daha önce yemlik tohumu görmemişseniz işte bu. Yemlik tohumu bu.